Şöyle petekli bir bal deniyoruz. Alamadım. Şuradan alacağım. Nasıl berbat. Hemen yiyip geliyorum. Ay, ama yakalayamadım. Ha, aldım. Güzel de şu şeyi çöpe atmanız gerekecek. Kırmızısınız. Petek bal. Babam kim bilir buna kaç lira vermiştir. Bakar mısınız bal nasıl tutuyor? Peteğe hesaplıyorum çünkü. Bakın. Petekleri böyle yapar ya. Uy, herkes aldığında petekleri böyle yapar. Ben de aldım. Yapacağım. Yiyeceğim. Çok beğenmedim açıkça ama güzel yani. İdare. Sadece şu petekler sayesinde kötü. Hani bu petek ya. Şu normal bal. Kenarında kalmış petek. Dur ben peteği keseyim. Petek aktı. Gidip oradan normal bal alıyoruz. Bakar mısın? Normal. Bu arada şuradan. Şurup gibi. Muhteşem. Görüşürüz.